Ve kalilun min ibadiyeşşekur. Şükreden kullarımız azdır. Allahu Ekber. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Ne kadar da az beni gündeme alıyorsunuz. Ne kadar da az benim ayetlerimle ilgileniyorsunuz. Ne kadar da az beni yüceltiyorsunuz. Birinci mana. İkinci mana ve kalilun min ibadiyeşşekur. Şükreden kullarımız azdır. Allahu Ekber. Bir adama soruyorsun nasılsın? Elhamdülillah çok şükür iyiyim. Bu adam şükrediyor. Bir adam yemekten sonra ya Rabbi şükür diye dua ediyor. Bu adam şükretmiyor mu? Hayır, bunlar tesbihtir. Allah diyor ki bakın şükreden kullarımız azdır. Peki şükür ne? Şükür, Allah bir kuluna hangi tür nimet vermişse o nimet cinsinden ondan mahrumlara tattırmasının adına şükür denir. Bakın şükür nimet cinsinden yapılır. Yemeğin sonundaki şükür değil. Nasılsın diye sorunca şükür demek şükür değil. O tesbihtir, o tehlildir. Şükür nimet cinsinden yapılır. Mesela Allah bana ilim mi verdi? Sizden bir adım önde Kur'an sünnet bilgisi mi verdi? İşte ben şu anda nimet cinsinden şükrediyorum. Bu nimeti sizinle paylaşıyorum. Bedava ulaştığım Allah bilgilerini sizden bir ücret, bir bedel istemeden sizinle paylaşıyorum ya. İşte bu benim yaptığım şükürdür. Siz de yapın. Evlerinize varır varmaz bu bölümü hanımlarınıza, çocuklarınıza anlatın. Yarın etrafınızdaki arkadaşlarınıza anlatın. Siz de şükredin. Bakın siz de şu anda bu nimete ulaşıyorsunuz. Allah bir kişiye doktorluk ilmi mi verdi? Öyle bir nimet mi verdi? Nimet cinsinden doktor da en azından haftanın bir iki gününü parası olmayanlara bedava muayeneye ayırırsa o da o nimet cinsinden şükrediyor demektir. Bir kadına Allah doğuracak sıhhat mı verdi? 2-3 yılda bir İslam askeri yetiştirir, doğum yaparsa o da sağlığının, nimetinin şükrünü eda ediyor demektir. Bir insana Allah akıl mı verdi? Kendisiyle istişare edenlere o aklıyla bilgi veriyor, cömertçe aklını kullanıyor. Bir insana Allah iki göz mü verdi? Ama birinin elinden tutup caddenin karşı tarafına geçiriveriyorsa, bir insana Allah araba mı verdi? Arabası olmayan komşularını istifade ettiriyorsa, bir insana Allah para mı verdi? Ondan mahrum insanlara tattırıyorsa, işte bu şükürdür. Herkese Allah farklı nimet verdiği için herkesin şükrü de farklıdır. Herkesin şükrü nimet cinsinden olacaktır. İşte Allah bu surede yoğun bir biçimde, ileride de gelecek şükür, Sebeliler anlatılırken bir daha gelecek. Yoğun bir biçimde Allah bu surede bizi şükre davet ediyor.